Şimdi kovalar e, şanslılar, kovalar şanslılar.
Bu ay evet.
E, bu ay şanslılar ama bağışıklık sistemlerine dikkat etmeleri gerekiyor kovaların. Bağışıklık sistemlerini daha güçlü tutmaları gerekiyor. İşte neyse bu spor, e, işte besinler e, hep ön plana çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Sağlığın kovalar için bu ay e, birinci planda olması gerekiyor. E, ama kovalar enteresan kararlar alabilir bu ay. E, yurt dışı kararı alan kovalar olabilir. Yurt dışına taşınma kararı alan kovalar olabilir. E, özellikle basın, medya, iletişim sektöründe olan kovalar için söylüyorum. E, hukuk sektöründe, danışmanlık sektöründe olan kovalar için söylüyorum. E, çok ciddi e, yatırım kararları alabilirler, taşınma kararları alabilirler ve bu kararları e, tek başına değil, birileriyle birlikte, ailesiyle birlikte, arkadaşıyla birlikte, eşiyle birlikte alan kovalar olacak.
Hı hı.
E, bu ay kovaların karar ayı. E, iki bin yirmi üç sonuna kadar, özellikle Haziran dönemine kadar aslında kararları şekillenecek kovaların ama bu ay hep arka sekmede bir yerde bu karar olacak kovalar için. Aşk konusunda şanslılar kovalar. Aşk konusunda bir problem yok kovalar için. E, kovaların sadece e, hayal kırıklığı yaşayabilecek bazı noktaları olabilir ama kovalar kendi de yaratabilir bu hayal kırıklıklarını. O yüzden çok dikkat etmeleri gerekir kovaların. Her şeye çok inanmamaları gerekir bu ay. Ee, gördüğünün bile yarısına inanmaları gereken bir ay aslında kovaların. O yüzden hayal kırıklığı da bir anlamda bu şekilde geçecek. Öyle diyebiliriz. Kovalar şanslı. Kovalara da yine güzel haberler var. İşte dedik ya, piyango vurmuş gibi haberler kovalar için de geçerli.
Hı hı.
Ee, kovalar da mutlu olabilirler bu güzel haberlerle. Para konusunda iletişim sektöründen para kazanacak kovalar. Şöyle Melek, şimdi kovaların para konusunda da yeni kararları var. Özellikle Merkür Retro'da. E, retro dönemi e, kazanç kapılarını değiştirebilme kararı alabilirler. Ben de şunu yapabilirim gibi farklı alternatifler deneyebilirler.
Ama retro zamanı tehlikeli olduğu için bence sabit durmaları.
Evet. Kesinlikle sakin kalmaları gerekir.
Hı hı.
Hani o, o dönemde böyle bir karar verip kararı on beş Mayıs'tan sonra harekete geçirebilirler, Mayıs sonuna.
Hı hı.
Ee, ama kovaların bu ay dediğim gibi bir şeyleri araştırıp ondan sonra karar verebilirim aşamasına geldikleri bir ay olacak.
Hı hı. Bir ay olacak.
Zaten kovalar öyle bir döneme giriyor ki yirmi dört Mart'tan sonra Haziran'a kadar böyle radikal karar alabilir kovalar. Haziran'dan sonra durulup tekrar e, hayata geçirebilirler kararlarını.